Sana ne dedim ben?
Bina gene göçmedi ya. Müteahhitten gerçekten Allah razı olsun ya.
Halat koptu. Koptu mu halat? Bıraktı gibi.
Şu anda biz sol taraftaki binada oturuyoruz. Karşımızdaki binanın yarısı göçmüş durumda. Diğerinin yıkım ekibini seyrediyoruz. Bina yıkılacak gördüğüm kadarıyla.
Ya bulunduğunuz yer neresi burası şu an?
Şu an burası mezarlık. Mahalle olarak da sosyete pazarının sol tarafı.
Peki mezarlıktan böyle yıkımı seyretmek biraz tuhaf olmuyor mu?
Ne yapacağız? Sonuçta gideceğimiz yer burası.
Öyle oturum seyrediyorum ya.
Ne seyrediyorsun?
Binayı seyrediyorum, ne seyredim ya.
Peki burası mezarlık.
Mezarlık ha.
Biraz tuhaf olmuyor mu mezarda yıkımı seyretmek?
Yok. Bir şey olmaz.
Ne?
Vallahi abi enkaz şeyine bakıyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Allah yardım etsin.
Şu an bulunduğumuz yer neresi?
Mezarlık.
Peki mezardan böyle seyretmek tuhaf olmuyor mu?
Ya uygun değil ama tabii ki mutlaka. Mutlaka uygun değil.
Yani burada yüzlerce kişi var bayağı. Sanki böyle film seyrediyor gibi mezarlıkta.
Evet, biraz da öyle görünüm öyle oluyor ama işte insanların kaçacak yeri de yok ama ya.
Filme benzemiyor bu iş.
Yani gidecek yeri yok. Mesela insanların evi var aynen.
Hayır, gidecek yeri yok da şu anda binanın yıkımını izlemek için buradalar yani. Yoksa burası mezarlık.
Evet. Ya ama çoğunun da evi orada olduğu için işte izliyor ya.
Aynen.
Ya işte küçük sarsıntılar belki yıkabilir diye düşünüyorum.
Yorum yapamıyorlar.
Vallahi ben millet aç yağmalı.